Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Survivor Ayşe'yi sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. TV8 ekranlarında yayınlanan ve her yeni bölümünde seyirciye heyecan dolanlar yaşatan Survivor 2021 sezonunda yaşanan gelişmelerin ardı arkası kesilmiyor. Milyonlarca kişi yarışmacıların performansları ve röportajlarına adeta kilitleniyor. Bunun yanı sıra programın yayınlanan son bölümünde o isme acı haber verildi. Milyonlarca kişi erken duyulan bu haber karşısında gözyaşlarına engel olamadı. Söz konusu haberle beraber o isim diskalifiye olmak isteyebileceğini belirtti. Survivor Ayşe'ye ailesinden gelen kötü haber var arkadaşlar. Survivor 2021 sezonunun başarılı yarışmacılarından birisi olan Ayşe'nin anneannesinin vefat ettiği duyuruldu. Henüz bu haberin Ayşe'ye söylenmediği belirtilirken milyonlarca kişi ünlü yarışmacının büyük bir yıkım yaşayacağını ifade etti. Survivor'a katıldığı ilk günden bu yana oldukça başarılı isimlerden birisi olan ve gönüllüler takımında yer alan Ayşe tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Fakat dün itibariyle Ayşe'nin anneannesinin vefat haberi sosyal medyayı çalkaladı. Survivor Ayşe'ye bu haberin ne zaman verileceği ise merak konusu oldu. Çoğu seyirci Ayşe'nin vefat haberini duyduktan sonra programdan ayrılmak isteyebileceğini ifade etti. Hoşça kalın, Allah'a emanet.